Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?
Paydaşı olmaktan gurur duyduğumuz dünyanın en büyük teknoloji festivali TEKNOFEST iki bin yirmi dördün yarışma başvuruları başladı.
Gençlerle omuz omuza
KOSGEB olarak yürütücüsü olduğumuz Sanayide Dijital Teknolojiler yarışmasıyla sen geleceksin diye Teknofest'teyiz. Sen de fikirlerin ve projelerinle yerli, milli ve özgün teknolojilerin yarışacağı Teknofest'te yerini almak için takımını kur, başvurunu yap. Son başvuru tarihi yirmi Şubat iki bin yirmi dört. TEKNOFEST ile gelecek sensin.